Yenilmezlik taktiği iki bin yirmi altı. Evet, neden yenilmiyor, niye yenilmiyor beraber inceleyeceğiz. Like at, abone ol, tabii ki devamı gelecek. Evet, önce bir gol zevkine şöyle gözlerimiz bir doysun. Bol gol atınca abi benim için botmuş, cartmuş, curtmuş hiç fark etmiyor orada. Yani beş artıyı görünce hoşuma gidiyor benim. Evet, üç sıfır. Burada gol sayımızı neler arttırıyor dikkatli dinleyin. Çünkü buralar önemli. Like at, abone ol. Tabii ki devamı gelecek. Evet, dört oldu, beş oldu, sekiz olur, dokuz olur, dana ölür, öküz olur diye bir Ankara havası vardı. Evet, altı olduk, güzel. Bak bol gol abi. Yani bu oyunda botlara bile gol atmak harbiden ızdırap olmaya başladı. Yani evet, bir sıfır iki tam yenilmiyorsun ama berabere de kaldığında oluyor yani. Ama burada gol sayısını nasıl arttırırız onu da size anlatacağım. Bu taktik neden yenilmiyor, niye yenilmiyor, kime yenilmiyor onu da dikkatlice dinleyin. Şöyle bakalım zaten on sekiz şuta üç şut. üç üç dört uzun topla oynadı. Uzun top olduğunu nereden biliyorum? Şimdi göreceğiz. Önce bir taktiğe bakalım. Bunu A veya B olarak kullanabilirsin. Hiç önemli değil. Gayet de güzel ve zevkli. Bak ki benim elli dörtlük bak forvetim olduğu halde oyuncular dinlensin diye atmıştım. Ee, elli dörtlük forvetim olduğu halde bile bir sürü gol oldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi gelin bakın paslı oyun. Ne oynamıştı rakip? üç üç dört. Uzun top. Bakın bot bile olsa mutlaka analist atın. Analist attığınız neden önemli? Arkadaşlar artık oyun birazcık kendini zorlaştırmaya başlamış. Ee, botlar özellikle o kadar çok gol yemiyor. Çok gol yedirmek için ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Analist atacaksınız. Oyun planı, kontratak, uzun top ve kaleyi görünce vur olunca paslı. Oyun planı, kanatları kullan ve paslı olunca da kanatları kullan yapacaksınız. Bak uzun top olduğu için ben offside açmıştım. Burada oyun planı kanatları kullan ve paslı olunca offside kapalı olacak. Sadece kontratak ve uzun topta açıyorsunuz. Yine bir üstünü çizeyim. Oyun planı, kale görünce vur, kontratak ve uzun top oynayan botlara veya anlatacağım rakiplere karşı paslı. Oyun planı, ka-, e, kaleyi görünce pardon, kanatları kullan, paslı olunca da kanatları kullan yapacaksın. Sadece offside'ı nerede açacaksın? Kontratak ve uzun top oynayan botlarda veya anlatacağım uygun rakiplerde kullanacaksın ve yenilmeyeceksin. Bol da gol atacaksın. Şimdi mevkiler sabit zaten. Ee, baskımız altmış yedi, Hücumumuz yetmiş iki ve yüksek hızla paslaşma altmış sekiz. Offside'ı dediğim koşullarda kullanıyorsunuz. Sarı hakem de agresif, mavi ve yeşil hakem de çok agresif. Normal diğerlerinde normal şekilde kullanacaksın. Şimdi dediğim gibi bunu, bu neden yenilmiyor? Bunu botlara karşı, bunu oyunu salmış form grafiği, yani şu sol taraf, bak bu yeşil, koyu yeşil olan taraf form, sol taraftaki yer kırmızı turuncu olan ilk on birde en az dört oyuncusu olan rakiplere karşı yapabilirsin. Kendinden yüksek rakiplere sakın yapma. Dediğim gibi botlara karşı veya güçlü rakibe, güçlü dedim pardon. Siz güçlüyken kullanacağınız rakipler de arkadaşlar en az on rank ve üzeri olsun. Olduğumuz rakipler olmalı. Sakın aşağısına kullanmayın. Burada yine dediğim gibi e, analistini atıyorsun. Ona göre kullanıyorsun. Yenilmezlik taktiğimiz de bu şekilde. Dediğim gibi analiz çok önemli. E, oyun planına dikkat edeceksin ve bol goller attıkça da sevineceksin. Bu da iki bin yirmi altıya yenilmezlik taktiği olarak benden size armağan olsun. Bol gol atın ki abi avarajda falan kafayı yormayın. Kafayı yorarsanız kafayı yersiniz. Çünkü bir, bir avaraj, iki avarajda şampiyonluk giderse çok büyük sorun. Bakın mesela bizim burada otuz sekize otuz dokuz. Bakın avaraj konusunda da ben ondan daha üstünüm. Onun otuz iki avarajı var. Benim otuz dokuz avarajım var. Yani burada bol gol atmanın ne kadar faydalı olduğunu gösteren, bakın ligin en çok gol atan takımlarından ikincisi benim. En az gol yiyen takımım. Çünkü dediğim gibi rakibe göre taktikler çok önemli. Bakın burada da zaten birinci ile aramda hemen hemen aynıyız ya. O kadar bir fark bile yok. Gol kralı kimdenmiş? Ondanmış. Şöyle bakalım. Sıkıntı yok. Ben çok alsat yaptığım için buralar pek bende durmaz. Çünkü çok fazla alsat yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde siz de bakın, bir de golde dengeli takımınız çok önemli. Bakın benim burada dinlendirmek için nokta, bakın hepsini değiştirmeyin. Mesela burada ben baktım botla oynayacağım, hemen şurada Palmer'a gireceğim. Bak mesela yüz onluk Ödegaard'ı dinlendirmişim. Kuka'ya bastın abi, bak, bak mesela e, Saka'yı, Leao'yu dinlendirmişim. Şöyle basacaksın. Geldim burada Thuram'a da böyle bastığında bu oyuncular hem dinlenmiş olacak hem de e, sen bir sonraki aşamada zorlanmayacaksın. Mesela burada Palmer'ı bir dahaki maç dinlendirebiliriz. Mesela burada de, bakın yani mantığı anlayın. Bakın mesela biz sağ bekimizi dinlendirmişiz. Şurada bakacağız Timber veya bak ne yapacağız? Upamecano'yu yine oynatacağız. Diğerlerini çevire çevire dinlendireceğiz. Bakın kalecim bile burada form grafiği de çok önemli. Form grafiği ilk on birde sakın turuncu veya kırmızı oyuncuları bulundurmayın. Rakip bot bile olsa Eğer sizin ilk on birde dört beş tane oyuncu varsa turuncu olan sizi rakip öper. Bot mod dinlemez, sizi yer vallahi hiç affetmez. Ben Hamza Ayaz, size yine mükemmel bol gol atabileceğiniz, yenilmeyeceğiniz bu dediğim rakiplere karşı güzel bir taktikle uğurluyorum. Kendinize dikkat edin. Bundan sonra da büyük ihtimal defansif bir taktik ya da dört üç üç B gelebilir. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi seviyorum.